Herkese merhabalar, örgü modelleri tasarıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz iki şiş modeli anlatmaya çalışacağım. Evet, çok güzel bir model arkadaşlar. Özellikle erkek örgülerine hem bebekler için hem büyükler için çok yakışacağını düşünüyorum. Ön yüzden görüntüsü bu şekilde. Şöyle arka tarafına bakın. Arka taraftan da bu şekilde. Örgümüz dört ve dördün katları şeklinde ilerliyor. İlmeğimizi o şekilde atacağız. Ben şöyle biraz daha e, bakın burada altı tane yedi tane neredeyse model koymuşum. Şöyle bir dört beş tane modelde sizlere göstereyim. Tarifimize geçelim. İlmeklerimizi dörder dörder atalım. Bakın dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. İstediğiniz büyüklüğe kadar dörder dörder atılmış şekilde sayarak bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Toplamda yirmi sekiz tane ilmek attım. Şu ikişer tanesini de kenarlar için kullanacağız çünkü. Hemen ilk sırada modelimizi kurmaya başlayalım. Bakın ilk ilmeği alalım örmeden. İkinci ilmeğimizi düz örelim. Her iki tarafta da düz ördüm. Haroşa oldu arkadaşlar bu ikisi. dört tane düz örüyoruz şu anda. Bu ikisinden sonra dört ilmeği düz örüyoruz. bir, iki, üç ve dört. Bakın dört taneyi düz ördüm. Bu dört düzden sonra bir tane ters örüyoruz. Araya iki tane düz örüyoruz. Tekrar bir tane ters örüyoruz.
Tekrar dört tane düz. bir, iki, üç ve dört. dört düzden sonra bakın şu anda dört düzlerimiz şunlar. dört düzler bunlar oluyor. dört tane düzden sonra bir tane ters, iki tane düz örüyoruz. Bu düz dediğim yer haroşa olacak. İki taraftan da düz ördüğümüz zaman burada haroşa çıkacak arkadaşlar. Tekrar iki düzden sonra bir ters. dört tane düz. bir, iki, üç, dört. Evet, ekrana da ben bunları yazacağım. Size kolaylık olsun diye. Ekrandan da takip edebilirsiniz. Bir de özellikle işitme engelli arkadaşlarımız ve yabancı arkadaşlarımız için de bu yazıları koyuyorum. dört tane düz. Burada şimdi bir ters, iki tane düz, bir, iki, tekrar bir ters ve iki tane kenar ilmeği için düz ördüm. Tekrar dönüyorum. Arka taraftayım şu anda, ikinci sırada. Bakın burada ilk ilmeği hep örmeden alıyorum. İkinci ilmeği de her iki taraftan da hep düz örüyorum ki haroşa çıksın. Evet, şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. İlk iki ilmek hep haroşa, iki taraftan da düz olacak. Burada bakın şurası bir ters, iki düz, bir ters ördüğümüz kısım. Şu dört tanesi de dört düz ördüğümüz kısım. Arka tarafta bu taraf dördü de düz olacak. Bunlar dördü de ters. Burası dördü düz. Burası dört ters. Dört düz. Nereyi düz öreceğinizi şunlar size işaret olabilir arkadaşlar. Bakın bu tarafta düz olan şu ikisinin bulunduğu dörtlü komple düz örülecek arka tarafta. Bu hep böyle olacak. Şimdi bakın. bir, iki, üç, dört. Bakın bu ördüğümüz dörtlü şurası. Şurası arkadaşlar. Ortası iki taraftan da düz ördüğümüz için haroşa olarak çıkacak. Şimdi dört tane düz örüyoruz. bir, şuradaki dört düzler bunlar.
iki, üç ve dört. Şurasını diyorum, bakın şu bize ölçü olabilir. Yani bir hatırlatma olabilir. Şaşırmayız. Burayı gördüğümüz yer komple arka tarafta düz olacak. bir, iki, üç ve dört. dört tane ters. bir, iki, üç, dört. dört tane düz. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç ve dört. Arka yüzü hep böyle. dört düz, dört ters. Şu sondaki iki taneyi haroşa yapacağım. İki taraftan da düz örüyorum. Örgümüzün ön yüzüne tekrar geldik. Bu taraftayız yani. Şimdi tekrar birinciyi örmeden alalım. İkinciyi de düz örelim. Düz örelim. Şimdi buradaki dört tane yine düz örülecek. bir, iki, üç, dört. Ne yapıyorduk? Bu dört düzden sonra bir tane ters. Şu ortadaki iki düz. Şurası şu bir tane ters. Burayı, şu ikiyi hem bu tarafta hem arka tarafta düz ördüğümüz için burası haroşa çıkıyor. Şimdi bunu ters ördük bir taneyi. İki taneyi düz örelim. Bir, iki. Tekrar dördüncüyü ters ördük. Şimdi dört tane düz tekrar. Bir, iki, üç, dört. Ekranı da takip ederseniz daha rahat yapacağınızı düşünüyorum. Tekrar bir ters yaptım bakın. Aradaki iki tane düz. Tekrar bir ters. Sonra dört tane düz. Bir, iki, üç, dört. Bir ters. İki tanesi düz. Tekrar bir ters ve zaten sonda kıyı ilmeğimize geldik. Bakın. Şimdi yine örgümüzün arka tarafındayız. Şu iki ilmeği birini örmeden alıyoruz. Diğerini her iki taraftan da düz örüyoruz. Bakın haroşa çıktı. Şimdi ne yapıyorduk? Arkada hep dört düz, dört ters örüyorduk.
Arka taraf hep böyle ilerleyecek. Bakın düz olan, düz öreceğimiz kısım şu iki düz ilmeklerin arasındaki dört ilmek düz olacak. bir, iki, üç ve dört. Şuralar size hatırlatsın arkadaşlar. Şuralar belirleyici olsun. Buraların içerisi ve kendisi dahil şu dört ilmekler hep düz olacak arka tarafta. Evet. dört tane ters örüyoruz. Yine dört tane düz. bir, iki. Aslında şu ortadaki iki işte haroşa çıkan kısım oluyor. İki taraftan da düz ördüğümüz için bakın haroşa çıkıyor. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. dört düz, dört ters. Arka taraf hep bu şekilde. Hiç şaşırmayalım onu. Sondaki iki taneyi haroşa örüyorum. Bu şekilde. Tekrar örgümüzün ön yüzüne geldik. Peki ne kadar yükselteceğiz bunu? Bunu toplam bakın şuradaki haroşa kısım dört diş olunca şurada göstereyim bakın. bir, iki, üç, şurayla birlikte dört. bir, iki, üç, şurayla birlikte dört. Haroşa kısım dört diş, düz kısım sekiz sıra. Bu şekilde şimdi tekrar aldım. Düz ördüm. Bakın dört düz. bir, iki, üç ve dört. Tekrar geldim buraya. Burada ne yapıyorduk? Bir ters, ortadaki iki tane düz. Bu ikileri her iki tarafta da düz örüyoruz ve ortaya haroşa çıkarıyoruz. Tekrar bir ters. Arada dört tanesi düz. bir, iki, üç, dört. Bir ters, iki tane düz, tekrar bir ters. dört tane düz. Şu ana kadar koyduğumuz örnek hep bu baştan itibaren. Bir ters, iki tane düz, tekrar bir ters. Evet, kıyı ilmeklerimiz düz.
Bakın, ön yüz bu şekilde. Tekrar arkayı aynı şekilde yapacağız. dört düz dört ters, dört düz dört ters. Şöyle kıyı ilmekleri yine düz şeklinde örelim. Bakın bunlar belirleyiciydi. Bunların böyle görüldüğü yerler hep düz olacak. bir, iki, üç, dört. dört tane ters. bir, iki, üç, dört. Çok basit aslında. Çok güzel görünüyor. Karışık gibi görünüyor ama hiç karışık değil bence. Çok çok basit. Şöyle zaten benimle birlikte bir modeli çıkarırsanız rahatlıkla yaparsınız. dört ters, dört düz. bir, iki, üç, dört tersi yaptık. Kenar ilmeklerimiz hep düz. Örneğimizin düz yüzüne geldik. Evet, örneğimizin düz yüzüne geldik. Şimdi burada bir, iki, üç, dört diş haroşamız oluşmuş. Bu oluştuğu zaman modelimizin yerini değiştireceğiz. Sadece yapmamız gereken bu. Beraber bir değiştirelim yerine. Ondan sonra hep aynı şekilde devam edecek. Kenar ilmeklerimi ördüm. Evet, şimdi buraya şurada ördüğümüz modeli düzün üzerine koyacağız. Buranın üzerine de bu dört düzü yapacağız arkadaşlar. Bakın dikkatli bir şekilde bakın, çok zor değil. İlk önce bir tane ters yapalım. Bir ters. Arada iki tane düz. Bir, iki. Tekrar dördüncüyü ters örelim. Değiştirdik bakın. Düzün üzerine bir ters, iki düz, bir ters yaptık toplam. Şimdi buradaki dört taneye de, şu dört taneye de komple dört tane düz yapıyoruz. Bu kolay. bir, iki, üç ve dört. dört tane düz yaptım. Şimdi dört düzü çevirelim. Birincisi ters olacak. Ortadaki iki tanesi düz olacak. Sondaki yine ters olacak. Burası zaten komple dört tanesi de düz yapalım. bir, iki, üç ve dört. Şimdi burada yine tekrar bence anlaşıldı. Bir tane ters yaptım.
İki tane düz ördüm. Tekrar sonuncuyu ters yaptım. Buradaki dört tanesi düz olacak. bir, iki, üç ve dört. Evet, son iki her iki taraftan da düz zaten. Evet, bakın modelimizi birbirinin yerine değiştireceğiz. Ne zaman? Her dört dişte bir yerlerini değiştireceğiz arkadaşlar. Sonuç bu olacak. Şimdi tekrar arkaya geçelim. Bu sefer arka tarafta şu iki ilmeğimizi bir örelim. Evet. Burada ne yaptık? Burayı komple dört düz yaptık. dört düz yaptığımız yer komple dört ters olacak. Biraz önce bakın şurada örneğe bakarsanız direkt düzle başlamıştık ters tarafta. Şimdi dört tersle başlamış olacağız. dört tane tersi yaptık. dört tersimizi yaptık. Şuraya geldik. Bakın diğer dörde geldik. Zaten şuradan anlayacaktık. Bakın şu iki tane düzden anlayacaktık. Bu iki düzün olduğu yer hep arası düz olacak. Tersten giderken iki, üç ve dört. Tekrar dört ters, bir, iki, üç, dört tane ters ördüm. dört düz, iki, üç, dört düz. bir, iki, üç, dört ters ördüm. bir, iki, üç, dört tane de düz ördüm. Bu ikisi hep düzdü. Evet. Böyle. Bakın örnek burada değişti. Bir sıra daha yapayım. Ondan sonra bu yeşili de birazcık yükselteyim. Videomuzu kapatalım arkadaşlar. Bence anlaşıldı. Şu baştaki ikisi hep düzdü. Haroşa çıkıyor zaten. Şimdi şurada dört ters olan kısım. Bakın. Ne yapıyorduk? Birinci ilmek ters. Ortadaki ikisi düz. Dördüncü ilmek yine ters. Şurası komple dört tanesi de düz. bir, iki, üç, dört. Bakın. Tekrar geldik. Bir ters, iki tane düz, bir tane ters.
Tekrar dört düz. bir, iki, üç, dört. Bir ters, iki düz ve tekrar bir ters. dört tane düz. bir, iki, üç, dört. Şu ikisi yine düz. Arkası hep aynı arkadaşlar. dört ters, dört düz. Sadece dört diş haroşadan sonra yerlerini değiştirdiğimiz zaman burada dört düzle başlamıştık. Burada hep dört ters olacak. Sonra değiştirdiğimiz zaman tekrar bu şekilde geldiğinde dört düzle başlayacağız. bir, iki, üç, dört. Burası düz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört ters. bir, iki, üç, dört düz. bir, iki, üç, dört ters. bir, iki, üç, dört düz. Son ikisi hep düz örülüyor iki taraftan da. Bakın model gördünüz mü? Çıkıyor. Çıkıyor. Ben şimdi size ben size tüm püf noktalarını gösterdim şu anda. Şurası dört diş olduğunda tekrar bir değişiklik yapacağız. Şimdi yükselteyim ben bunu. Burası dört diş ise burası sekiz sıra olacak arkadaşlar. Örelim. Tekrar değişiklikte bir kez daha değişimi göstereyim. Ondan sonra videomuzu kapatalım. bir, iki, üç, dört. Bakın dört diş haroşa. Şuradan düzü sayacağız. Düzde de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada bu şekilde olduğunda değişim yapacağız şimdi modellerde. Tekrar bir daha bir göstereyim. Kenar ilmeğimizi ördük. Şu dört tanesi şimdi bunun üzeri komple düz olacak. Bunu düze çevirelim. bir, iki, üç ve dört. dört tane düz ördüm bakın burada. Şimdi şurada şu dört tane düzün üzeri buradaki gibi olacak. Ne yapıyoruz? Birinciyi ters örüyoruz. Ters ördüm. Ortadaki ikiyi bir, iki düz ördüm. Tekrar sonuncuyu Ters ördüm. Burası zaten kolay. dört düz olacak. bir, iki, üç ve dört. dört düze geldiğimizde birincisi ters olacak. Ortadaki iki tanesi düz örülecek. Dördüncüyü de yine ters yapacağız. Burası dört düz. bir, iki, üç ve dört. Birincisi ters olacak. Ortadaki iki, bir, iki düz olacak. Dördüncüsü yine ters olacak. Evet, son iki ilmeğimiz düz. Şimdi modeli değiştirmiş olduk bakın. Arka tarafta, arka tarafta kenar ilmeğini ördükten sonra bakın burası yine artık dört, dört düzle başlayacağız. Şuraya döndük. bir, iki, üç, dört. Burası haroşa olan kısmı olacak. dört düzü bitirdik. Düzleri bitirdik. Şimdi haroşa kısmını kurduk. Arka tarafında orası hep düz. Şurada düz olan kısım hep ters. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört düz. bir, iki, üç, dört ters. bir, iki, üç, dört düz. bir, iki, üç, dört ters. Son iki ilmeğimiz haroşa. Evet, sonuç bu arkadaşlar. Bu şekilde dört diş haroşa olduğunda, sekiz sıra düz olduğunda sadece modellerin yerlerini değiştirme yapacağız ve ortaya şu güzellik çıkacak. Bakın çok güzel bir görüntü oldu hakikaten de. Biraz daha modeli, e, ilmekleri fazla attığında model kendini daha güzel gösteriyor. Dolayısıyla e, yapacağımız şey sadece bu. Burada göstermiş olduğum. İnşallah e, anlaşılır olmuştur. İnşallah videom işinize yarar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve videolarımı kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Abone olursanız da sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.